Ahırımız tam da ahır gibi. Çok kötü kokuyor.
Sera seni burada gezdireyim mi?
Çok kötü kokuyor aşkım. Hayır. Buraya gezdiremezsin çünkü.
Çık çık çık.
Ay kokudan mı?
Bir şey diyeceğim.
Kokutuyorum.
Bir şey getirdim mi? Bir tane oyun inşallah şöyle burun tıkamaçlı bir şey vardır.
Yok.
Tamam.
Üfleme aleti burada böyle üfle üfle. Seni kaldır onu yukarıda Mirel.
Ne oldu?
Şakacıyı gördün mü üstüme?
Ne yaptı?
Boklu su attı üstüme.
Ay.
Hangi kameraya konuşacağız biz lan? Ha, prodüksiyon büyüdü. Evet arkadaşlar şu an ahırımıza gelmiş bulunmaktayız. Ne düşünüyorsun? Çok iyi kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Burnum alışıyor durdukça ve gerçekten o kadar kötü kokuyor ki arkadaşlar.
Şöyle Atakan'a bok atsam ne olur şöyle aşkım?
Özellikle. Ya dur aşkım dur, daha yeni başladık ya.
Çakallar espriye inanmaz. Yeme bunları.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an ahırdan son çıkan kazanır çekiyoruz. Siz birbirinize espriler yaparak vaktimizi uzatıyorsunuz. Bir an önce videoya <laughs> geçelim ve bir an önce kim çıkıyorsa çıksın şu ahırdan.
Şu an şu an videodayız. İstersen kapı, aha sapı. Nasıl? Çıkabilirsin. Oğlum artistik yapma lan, kız var yanımda.
Yoğurdu kuşuma. Yoğurdu atıma.
Hadi sevsene bir kucunu göreyim senin.
Yoğurdu atıma.
Hadi bir sev de gel.
Yoğurdu atıma.
Biri koşuyor.
Çok sinirlendi. Çok sinirlendi diğer at geçerken.
Aşkım şuraya bir bakak mı?
Ne?
Şuraya. Gel seni kaldırayım. iki, üç.
Aşkım bir şey yok.
Gördün mü ne var?
Dümdüz alan. <laughs>
<laughs> O zaman oraya düz birbirini yollayalım. Yürü git lan. Oradan çek beni. Şaka yapma bize. Sonun kötü olur.
Hadi gel.
<laughs> İki parmağınla sen beni tutabilirsin.
Ay bok!
Ah. <laughs>
Ay bok attım.
Sırtım.
Bok attım Adem'e.
Lanet olsun.
Ee, kim çıkıyor?
Sen çıkacaksın.
Hadi kim çıkıyor? Arkadaşlar o kadar kötü kokuyor ki Adem bir an önce dayanamayıp çıkar diye umuyorum. Çünkü Adem kokulara çok hassas.
Ben, ben böyle geziyorum.
Burnunu tutarak geziyor.
Gezdiğimden burnumu tıkatıyorum arada.
O ağzını kapatırsan ve çıkarsın dışarıya hemen oyunu. Bir dakika, neyi bu oyun?
<laughs> Oğlum.
Neyini oynuyoruz aşkım? Neyini oynuyoruz?
<laughs> Nasıl konuşayım, ağzım bağlı lan Polat'ı çarptırma bana.
Neyini? Neyini oynuyoruz?
Bir şey diyecektim. Ağzımı öyle tuttun ya. Ne geldi biliyor musun gözümün önüne? Boku buraya almışsın da. Düşünsene bana öyle bastırdığını.
Sana vize veren memuru.
Çok kötü. Aşkım yani son çıkan kazanır ya. Son ahırda kalan kişi ne kazanıyor yani?
Evet. Ne mi kazanır? Özgürlük.
Aşkım çıkayım kazanayım o zaman.
Yeter ya, bir, bir tane de pa- parasız yapalım. Hep kaybediyorum.
Yeter ama ben hep sana para gönderdim. Bir saniye.
E seni bir kere yendim ben seni.
E sen diğerlerine parayı göndermedin.
Kapat kamerayı.
Senin kanalın niye böyle çalışıyor, para göndermiyor falan?
Hayır hayır. Para yok, kazanmıyoruz. Allah Allah.
Şaka yapıyoruz bu arada da.
Beğen şu videoyu da para kazanak.
Şaka yapıyoruz bu arada da Adem, yani şuralarda gel aşkım, şuralarda takıl birazcık.
<laughs> Aşkım ben gerçekten böyle bok atasım var birinize, biliyor musun?
Bok var oralarda, daha çok bok var. Bana sakın, bana sakın bok atma.
Sana atabilirim her an ama ellemem ben o boka işte. Belki şöyle alırım bak. Şöyle alırım atarım. Arkadaşlar şimdi ya bu atlar rahat dur. <laughs> Ya beni dinle ben konuşurken buraya gel.
Ya nefes almaya çalışıyorum.
Buraya gel. Oyunu anlatacağım, anlamazsın.
Nefes, nefes ve kulağım sende.
Oyunu anlatacağım. Nerede kulak? Arkadaşlar şimdi iki tane pimpon topumuz olacak ya da bir, fark etmiyor. Bir tane üfleme aleti. Burada böyle üfle üfle en çok havada tutan saniye kazanır. Kim sayacak bilmiyorum saniyeyi. Sende o kafa var mı bilmiyorum. Bakayım varmış, tamam. Alalım oyunlarımızı. Sana ne yaparım biliyor musun?
Ne?
Dur dur. Bir...
Tişört kaldırıp alttan attım. Hayır aşkım, hayır seviyorsun beni.
Bak şimdi kafa. Sana bak bak ne yaparım biliyor musun?
Seviyorsun beni.
İzle.
Hayır, hayır.
Oğlum ayağıma dur dur. Saman girdi aşkım, dur saman girdi.
Bok mu girdi?
Kafana var ya bak, şu sensin, kafan bu. Şöyle gezdiririm bokun üstünde.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Yapamazsın de. Yapamam.
Bana, sevgiline.
<laughs> Yapamam diyorum ya. O nasıldı? Bana, sen, beni, Bihter'ini. Hadi oyun.
Sağ mı sol mu?
Üzdün.
Salak salak sorular soruyor. Bu da kaç yaşına gelmiş.
Ben sağ.
Sol.
Soldakini al.
E O ne lan?
Sağdakini al.
Yenildin Sera. <laughs>
Ne bu?
Bu cihazla
Hı.
Tamam ilk kim yapacak? Ben anlatırım.
havada en uzun süre tutmaya çalışacağız.
Aşkım anlattım ya.
Tamam.
Gördünüz mü arkadaşlar? Dinlemiyor. <laughs> Dinle beni dedim. Hava alacağım. Bir kulağım sende. Hadi başlıyorum.
Boş konuşmuştur diye benim aşkım.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka, iyi, iyi konuşur o, boş konuşmaz.
Say beni.
Tamam.
Bak adam gibi sayın. Oğlum çok zor bu. İlk se- deneme hakkımız olsun mu ikimizin de birer tane?
Sayıyoruz.
Bence olsun, yoksa yapamayız.
Yok deneme hakkımız.
Tamam al başla. Video benim. Bak şimdi deneme hakkımız olsun diyecek düşünce.
Saymaya başladınız mı?
<laughs> Dur dur. Salise tutayım bence telefondan.
Hayır, hep oralarda hile yapıyorsun ama.
Bak senin gözünün önünde. Bir, iki, üç. Uçmuyor ki kardeşim. Dur bekle. Bir daha sayacağım.
Bir dakika, niye uçmadı bu?
Böyle bir üfle. Boş üfle bir. Çıkart onu bir. Bir saniye.
Böyle mi olacak? Dur bir ya, bir çıkmadı bile.
Deneme mi yoksa bu?
Hayır aşkım çıkmadı bile, bir dur.
<laughs> Tamam hadi başlat deyince başlıyorum. Bir, iki, üç. Ne oldu kanka?
Kaç?
Bir, bir buçuk falandır yani. İndi kalktı, indi kalktı. üç saniye ama.
Ama sonuçta düşmedi yere.
E tamam hadi ver.
Yere düşmedi ya, ama bak kural ne?
Tamam ver.
Yere mi düşecek?
Kural havada tutacaksın.
Hayır, havada duracak.
Tamam o zaman baştan başla.
Ya bu var ya, bana dedi denettirmedin, ben de iki kere deneyeceğim. Bir.
Aşkım küçük ama benimkisi.
Bir. iki, üç. iki, iki elli üç ver.
Kaç?
İki kere deneyeceğim, öğren olsun.
İyiydim ama.
iki elli üç.
Tamam. Bir, iki, üç. Bir daha yap. Yanlış oldu bu. Tut, sil bunu.
Aşkım başım döndü. beş elli bir yaptım ama.
Yok yok, o yanlıştı.
Tamam.
Bir daha başlıyoruz.
on birden niye başlatıyorum?
Yanlışlık oldu. Sıfırla. Bir, iki, üç.
Bütün şerefsizliklerime rağmen altı saniye yaptı.
<laughs> altı dakika. altı dakika diyorum ya, altı saniye. Dene, bununla denesene.
Ama aynen ben yapamadım.
Sen niye haksızlık yaptın bu kıza?
Niye haksızlık yaptın? Ben astım hastasıyım diye.
Nefesi yetmiyor. Bu yani.
Tamam, ben kaybettim bu oyunu.
Kaybettin. Şimdi cezası ne?
Ben kaybettim.
Söyle. Su mu içecek?
Nereden?
Lan su iç. He, tuvaleti gelsin diye.
Kardeşim ne saçmalıyorsunuz? Ahırdan niye su içeyim ya?
Aşkım iç, ne olacak? Ben her gün içiyorum ya buradan.
Saçmalamayayım ya ahırdan.
Bir damla da olsa içecek.
Gel.
Böyle bir şey yok bu arada.
Gel kuzum.
Ahırda neden?
Gel gel.
Buradaki suyu neden içeyim?
Bir göstersene şuraya.
Çeker misin?
Vitamin, vitamin, vitamin.
Ay bak çişe bastım, boka bastım.
Tamam, onu da iç.
Bu suyu bir dakika ya. Çeker misin?
Aşkım vitamin.
Ben bu suyu neden içeyim arkadaşlar?
Elini yıka.
Böyle bir şey yok bu arada.
Tamam şöyle yap. Tamam şöyle yap.
Ben buraya buradan son çıkan kazanıra geldim. Bana böyle şeyler yapamazsınız. Hayır. Böyle bir şey yok bu arada yani.
<laughs> Yıka.
Hayır.
Bak kadın.
Aşkım böyle şeyler yok.
Aşkın maşkın yok. Hadi.
Hayır.
Elleri yıka. Onu ver de aynen. Pislik olmasın. Aşkım elini yıkar mısın?
Böyle bir şey kabul etmiyorum.
Tamam, Atakan'ın kafasını yar o zaman. Ben bunu istiyorum.
Ben diyor muyum size şu boku al kafana sür diyor muyum ya?
<laughs> Tamam bir kere. Tamam o zaman bir kere. Bak şu var ya şu.
Hı.
Şuradan şöyle al geri bırak. Bak ben nereye gösterdim? Şuradan. Aşkım şunu al işte ya. Tamam.
Aşkım o bok ama.
Çok hızlı al bırak.
Ya bok elletiyorsun bana.
Tamam tamam boka değil, tamam burayı yap. <laughs> İki tane çakal bir olmuş.
Kapatıp gidiyor.
İki tane çakal bir olmuş. Bir aslan nasıl düşürek diye be.
Elon Musk görse buraya roket atar.
Bu arada aslan benim. Bu iki çakal beni düşürmeye çalışıyorlar.
Gel ellerini temizleyeyim, ben kıyamam sana ya. Aferin lan. Ama senin üstün daha pistir kanka yerden.
Aa, aa.
Uf, böyle bir laf sokulma. Bu hayatta böyle bir şey olmaz ya.
Tamam.
Yok abi yok. <laughs> Ceza, son ceza olabilir aslında.
Ay çok kötü kokuyor, durdukça alışamıyorum bile ya.
Çık hadi.
Çıkayım da yok çıkmayayım, oyunu kaybetmiş olurum.
Hadi çık bitir.
Ama oyunun şeyi ne? Ödülü ne?
Hayır ya.
Oy oradan da bok kokusu geldi.
<laughs> Orada da çünkü başka ahırlar var. Çok kötü kokuyor.
Oyunun ödülü ne biliyor musun?
Ne?
Özgürlük dedim ya sana. <laughs>
Aşkım o zaman çıkayım, özgürlüğümü kazanayım.
Tamam çık.
Ne oldu?
<laughs> Çıkarsan kaybedersin.
Aşkım neyi kaybederim?
Ya onu söyleyemiyoruz maalesef.
<laughs> Bana ne, hiçbir şey kaybetmiyorum kardeşim, çekilin.
<laughs> Of aşkım çok kötü kokuyor.
Evet kötü kokuyor.
Oğlum osuruyor mu bak kamera arkasından? Çünkü ara ara geliyor, anladın mı?
Evet.
<laughs> Ne gülüyorsun lan?
Bence neden?
Osuruyor, kesin osuruyor, gülüyor bak.
Bak burası zaten kokuyor aşkım. Ama yan ahırlardan da rüzgardan bir vuruyor, bütün her yerin kokusu dağılıyor bence.
Bu parmaklıklar.
Adem ziyaretçin var.
<laughs> Kim?
Benim boyum olsa da bir elli, seni kaldırır o yukarıda bir elli. Ya Şakacıyı gördün mü üstüme?
Ne oldu? Ne yaptı?
Boklu su attı üstüme.
Iy, ıy.
Hemen Sera'ya silmeliyim bunu.
Ya git! Aşkım git, böyle şeyler yapma lütfen.
Sera'ya silmeli miyim yoksa?
Aşkım ya.
Düşüneyim mi biraz? Şaka şaka.
Aşkım.
Normal su. Ağzıma dökten susadım ya.
Ne yapıyorsun? Hayır ya.
Ne var aşkım?
Aşkım ama ikimize de su verecekse versin, yoksa haksızlık olur.
Kabul mü? İkimiz içelim mi?
Aşkım ben bir günlüğüne çiftlik videosu çektiğimde bokları temizledim. Atların boklarını ahır temizledim. Ama şu an sen üstüme sürmeye falan çalışıyorsun ya.
Heh.
Üstüme sürme. Çünkü ben kötü kokarsam sen beni sevmezsin.
Ben seni her türlü severim.
Adem.
Aşkım yapacağım da yemin ederim beni mahvedersin diye yapmıyorum.
Yapma, bir daha gelmem videona yani.
<laughs> Bak beni böyle hayvan gibi şey yapıyor.
Bu kadar basit.
Su sesini çıkartıyor, gidesim geliyor oraya.
Ver şu suyu.
Kanka biraz iç. Yapma ya.
Ya Atakan hayır.
<laughs> Yere git lan, gel iç diyor salağa bak. Aşkım oraya gelme, git git etme.
Niye?
Lan ayağına batar.
Aşkım sizden en uzağa geçmek istiyorum.
Ahırdasın, hayvan gibi besleneceksin, gel. Gel.
Çakala bak lan, bizle eğleniyor.
İçmiyor mu?
Yürü git lan. Şerefsiz, senin elinden içeceğim ya, yerden içerim yerden. Puh sana.
Aa, ahıra düş.
Atarım sana bak görürsün.
<laughs>
Alsana bir tane.
Hayır hayır, o içeri gel.
Dur aşkım sen bak sakın bana atma.
Dur, sana atmayacağım, kameraya göstereceğim.
İyi.
Arkadaşlar Adem bu bok tanesini almaya çalışıyordu, alamıyordu. Ben de dedim ki bu şekilde ne yapıyorsun, bana yaklaşma, dur.
Sonra şöyle vursam lan. <laughs> Tamam tamam.
Vallahi ağzına gelir. Bak bunu ben elimde bana yaklaşmayın diye gezdireceğim artık.
Tamam. Tamam.
Bana mı yaklaşıyorsun kamera ağzını?
Bakayım şunu.
Adem tut.
Aa, o güzel oyun.
Dur, bok alıyor.
Nasıl aldın ya?
Aşkım sen kullanmayı beceremiyorsun o yüzden.
Çekil. Gelsene oğlum. <laughs> Lan gel gel. Gel korkma. Kameraya göstereceğim söz. Tamam hadi gel oyunumuza geçelim.
Yeni oyun. Ben artık çıkacağım çünkü kötü kokuyor, yeter.
Lan. Ya Atakan!
Ya boklara girdi top.
<laughs> Ya salak herif ya.
Top boka girdi ama kanka.
Tut şunu.
Ya
<laughs> Korkma korkma bir şey yok. Bak şurada yeşil bok kalmış. Onu var ya şöyle ağzıma. Hadi at.
ben o bokun içine girdim. Bokun içinden aldım onu aşkım ya.
Bir şey yok, boktan girmedi bak. Dur. Ödül, ceza, ödül.
Su.
Ne suyu?
Su içeceğim.
Ha su, ce, ödül. Olur çok iyi kanka.
Aynen normal.
Bu bok kokusunun üstüne çok iyi gelir yani.
Ya maske getirseydin ya kanka, ödül olarak burnumuzu kapatırdık falan.
Harbiden bize bir maske falan bir şey. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, ben getirecek zannettim.
Yani.
Böyle burun tıkamaçları var ya, getirecek zannettim. Getirmemiş.
Tamam.
Bilsem ben getirdim.
Hadi beş dakika sizi dışarı çıkartacağım kazanın.
Of tamam.
Yemin et.
beş dakika.
Tamam hadi.
Kazanan neye göre kazanan oluyor?
beş dakika çok, beş dakika çok.
Yani üç atış yapacaksın.
Tamam.
üçte kaç yaparsan.
Kaç gidersen.
Atı vurma.
Survivor'daymışım gibi. Tezahürat!
Sera aptaldır, Sera aptaldır, Sera. <laughs> Atı vurma yanlışlıkla.
Bu at mı?
Oo. Atakan tekmeleyeyim mi gidip? Hadi aşkım.
Aşkım dur.
Olmadı.
Bu, bu yanlışlık oldu demine geldi.
<laughs> Hayır, iki hakkın kaldı. üçte birde sıfır şu an. ikide sıfır.
Aa nasıl öyle oluyor?
Dışarı çıkan istediğini yapar. <laughs> Ne yapıyorsun, ağzıma geliyor diye.
Sana atmaya çalıştım.
Ha, bir tane de atmadın yani. Hakkını yemedim. Ya gel şuraya, gittikçe yaklaşıyorsun.
Hayır sana atıyorum.
Kanka gelmiyor.
Üçte sıfır.
Olmuyor arkadaşlar.
Adem bir tane atsan ki Hızlatmak değil öyle ben.
Şimdi show girl.
Aa.
Bir. Dağıtayım mı? Hadi görüşürüz. Sen takıl orada. Tut şunu.
Delireceğim ama şu an ya. Tutmuyorum. Oyun bitti zaten.
beş dakikan başladı.
beş dakika mı?
beş dakika.
Oh, oh. Suyum nerede benim?
Arkadaşlar beni bir videonun içine getirdiler. Hiç bilmediğim bir şeyler yaptırıyorlar. Muhtemelen oyunları da planladılar aralarında falan. Bana bir komplo bence.
Sera.
Karşımda şu an su içiyor.
Hoş. Su yasak.
Niye dışarıdayım o zaman ben?
Hava alacaksın.
Ben istediğimi yaparım.
Yani bu kokunun içinde beş dakika daha tek başıma duracağım.
Su içeme. Gel.
Hayır.
Gel.
Hayır.
Vallahi su vereceğim.
İstemiyorum.
Yemin ederim aşkım. Ay arkasında böcek sallanıyor. Bak bak.
Ağzımı açayım düşsün.
<laughs> Bu kıza ne oldu ya?
Bu kadar bu, bu ortamda ancak olumlama pozitif yaklaşarak güzelleştirebileceğimi düşünüyorum bu anları. Kardeşim ben niye dayanıyorum ki? Çıksam özgürlük kazanacak. Para ödülü yok, bir şey yok. <laughs> Videoyu kazanmak var sadece.
Ya senin beş dakikan var, gitsene dışarı.
Sıkıldım bile kanka. Bitti ki benim işim.
Tamam git sen, git.
Tamam.
<laughs> Aptal! Gerizekalı! O gidiyorum ben. Bana ne ya?
<laughs> Nasıl korktuk?
Gideceğim ya. Of!
<laughs> Aşkım tamam korkma.
Ya niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Zaten her şeyde haksızlık yapıyorsunuz bana.
Ne yaptık ya?
Abi harbi leş koktu ya.
Ben dışarıda alışmışım bu arada temiz havaya.
Bu pislikte tek başıma beni bıraktığınız yetmiyor gibi bir de gelip arkadan korkutuyorsunuz.
Tamam hadi bir, bir tane daha dışarı çıkmalı ödül oyunu olsun.
Basit bir şey olsun. Taş kağıt makas yapalım hadi.
Tamam gel. Gel aşkım. YouTube'un kuralı bu. Ahır kuralı. Kaçta kaç? üç mü bir mi?
Tekte. Tek.
Sen seç. O seçsin.
Siz, siz bilmiyorum, siz ne diyorsanız deyin.
Aşkım üç kere taş kağıt makas mı yapalım bir kere mi?
Bilmiyorum.
Bir kere yaparsan yenilebilirsin.
Sen ne diyorsun?
Seç. Ben demiyorum.
Tamam üç kez yapalım.
bir, iki, üç. <laughs> bir bir. <laughs> O ne ya aşkım niye böyle vuruyorsun? Ne yapacağını belli ettin bana. <laughs> bir bir hadi gel.
Sinirliyken kafam çalışmıyor.
Oo ben sana kıyamam.
Ya niye boklar atıyorsun beni Allah aşkına?
Elim çarptı hadi.
Kıyamam diyor, boka atıyor ya.
Gel lan sen de şöyle. Kameramanlara iyi davranırım ben. <laughs> bir, iki, üç. iki bir yeniyorsun. iki iki. <laughs> Yendim.
Kötü.
Hadi beş dakikan var geç. <laughs>
Ya git artık ya, korkutma artık beni ya, korkutma korkutma.
Niye?
Atakan koku yoğunlaştı Atakan.
Oturmuş olabilir.
Atakan kapıyı aç çıkayım ben de. Koku çok kötü oldu Atakan çıkayım. Atakan <laughs> kendini çeksene. Ruh hastası ya.
Çok kötü. Kameranı kırayım mı? İçeri gel, kameraya kırarım.
Ne oldu?
Sizi içeri alalım.
Bunun ahırı güzel kokuyor. Kötü kokmuyor. <laughs> Ne oldu? Tatlı şey. Sinirlendim.
Korkmadı.
Adem
Efendim.
arkadaşım var.
Hoş geldin. Hoş buldum. Sana ne oldu? Dışarıda bir şey mi oldu?
Korkutup durma ya. Zaten bak huylanıyorum böyle yerlerde ve korkutma beni.
Tamam tamam özür dilerim. Çık artık hadi.
Hayır, çıkmayacağım. Sana inat.
Çık da yeni pes, pes edişini görsünler senin.
Bilerek yapıyorsun. Ben pes, pes edeyim diye mal mal korkutuyorsun.
Evet.
Pislik yapıyorsun sürekli.
Evet. Ay Allah belanı, yine boka değdi bu. Iy, ıı, sakın eğilme. Iı, çok kötü.
Ne oldu? Sen mi yaptın? Yeni mi yaptın?
<laughs> Çok kötü ya. Çok kötü kokuyor.
Nereden geldi yeni bok?
Şurada eğildim galiba, eğilirken saldım galiba, anlamadım.
Yeni bok kim yaptı? Senden mi çıktı?
Yok be, saçmalama kızım. Bir kere eğilsene aşkım. Ha, taş kağıt makas eğilirsin. Şurada şurada çok kötü kokuyor burası. Eğil kokla.
Taş kağıt makas dedin.
Heh tamam hadi. Tekte. bir iki üç.
Tamam.
Otur. Biraz daha yaklaş. Nefes al şimdi şöyle diye.
Niye ben böyle pis şeyler yapmak zorundayım?
<laughs> Kız yok oldu, neredesin? Aşkım nasıl küçüldün o kadar?
Küçülürüm.
Eğil hadi bir şey oynayalım.
Kokladım kokladım kötü.
Birdir bir devenin yeridir. Neydi o ya?
Ben sana güvenmiyorum. Etrafımda dolaşıyorum ama her an benim üstüme bok atıp beni bir yere itecek gibisin. O yüzden arkamda dolaşma.
Bir tane. Yapacak olsaydım ben bunu videonun ilk dakikalarında yapardım.
Ya şimdi de yaparsın sen.
Niye? Çünkü video izlenirdi.
Güvenmiyorum.
O yüzden şu an yapmam. Rahat ol bir tane.
Tamam.
Yaparsam ne yaparım? Atakan!
Ay.
Kameraman aşağıda.
Ay yapmasana aşkım. Aşkım yapma da abartma.
Ağzına sürmediğime dua etsin.
Abartma ya.
Gel buraya gel çakal.
Videoyu çarşamba günü izlersin.
<laughs> Arkadaşlar video gecikecek galiba. <laughs> Ee, kötü bir şakaydı, gel temizleyeyim kanka.
Çık çık. Zaten kötü kokuyor, evet biliyoruz.
Dur. Bak.
Hadi çık.
Yeri git lan.
Elimde birkaç tane kart var.
Birkaç tane görüyoruz, iki, dört, altı, sekiz tane. Gel yaranı dağlayalım önce senin.
Dur.
Ne yara mı var onda?
Bok sürdüm ya oraya şöyle. Aa gitmiş. Nasıl yaptın?
Ay hapşuracağım.
Hapşur. Hadi. Hadi kızım.
Geçti geçti.
Yapabilirsin. Başarı.
Geçti.
Hadi gel. Kim çekiyor?
Ben.
Bu kartlarda şimdi şöyle bir şey var.
Hadi söyle ama geliyoruz geliyoruz çektirmiyorsun.
Anlat.
Hem büyük kartlar hem küçük kartlar var.
He.
Hı hı.
Eğer büyüğü çekerseniz ödül olarak sizi çıkartıyorum.
Yemin et.
Ödül olarak ama kaybetmiyor yani. Ama eğer evet.
Ha, ödül çıkıyor ve kazanıyor.
Tamam.
Of.
Çok iyi.
Eğer içindeki Joker'i bulursan karşı takımdaki oyuncuyu çıkartıp kendin kaybettiriyorsun.
Ne?
Tamam ben anladım, sen boş ver.
Joker'i seçersen
Hadi çekiyorum.
Kanka bir çekim her gittiğimde böyle alıyorsun ya.
Her gittiğimizde çekiyor ya elini.
bir karıştırayım.
Evet Sera hadi.
Kartlara bakmayın.
Tamam. Göremedim lan, yere düş.
Göremedim, düştü de.
Tamam.
Hazır mısınız?
Alsana kartını aşkım.
Bana gösterin ilk önce.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Tam gösterin, net gösterin.
Gördüm bile ben.
Ben de gördüm. İnşallah seninkisi aynı değildir.
Hadi bir, iki, üç. Ben Joker, o da Joker.
Ben, ya bu ne ya? Bütün kartların arasında Joker mi vardı kanka? İkimize nasıl Joker geldi?
Ben neyim?
Hayır. Senin seçtiğin Joker o Joker değildi.
Nasıl lan? Hayır oğlum, öyle bir şey olamaz.
Sera'nın seçtiği Joker o Joker.
Ya mal mısın? Bu da Joker. Bunu niye koydun?
Kanka diğer kartlara bakabilir miyim? İki tane Joker seçtiğimize göre nasıl bu kadar seçtik?
Dur. Dur. Aa. Tamam, şimdi olaya geliyoruz. En büyük kart bu. Bu da Joker. Ne oldu şimdi?
Şimdi Joker'i...
Ben onu seçiyorum, o da beni mi seçiyor? İkimiz de aynı anda çıkıyoruz.
Hayır.
Kazandık.
Joker o seçtiği için kazanan aslında o. Ya kendini çıkartacak ya da sen kendini çıkartacaksın.
He? Kim kazandı ya?
Hepimize, hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Sera mı kazandı?
Evet. Şimdi ceza söyleyeyim mi sana?
He.
İçeride dur bir.
<laughs> Yürü git ya.
Ben geliyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yapma, Sera korkmaz. Arkandaki ata bak.
Arkamdaki ata bak, arkamdaki ata bak. Ne yapıyorsun? Dedikodu dinleyen teyzeler gibi.
Aşkım kapama kapama.
Aşkım öl, dur bir, dur bir.
Dur, çıkamazsın sen, bekle.
Sana ne ya?
Ceza var.
At geliyor, at geliyor.
Ne cezası var? Lan oğlum.
Daha dur.
Şşt dedim size, ben yokum ha bu arada abicim. At çıktı. Aa aşkım at. Aa bir şey diyeceğim.
Ver. He.
Ben sizi buraya kilitledim ama siz daha güvenli yerdesiniz gibi.
At. <gasps> Ata bak.
<laughs> Aç kapıyı.
Atı göster. Sera gir içeri, mahveder bak. Bir tekme çaktı mı Allah'ın.
Sana gel.
Sera geliyor. <laughs> Ne oldu? Son çıkan kazanırdı hani. <laughs>
Hayır, ahırda kalan kazanırmış bu arkadaşlar. Geliyor sinirli sinirli.
At ne biçim o at?
Aşk kanka çek, sinirli sinirli geliyor. Bu bu. Siyah olan. Ne oldu?
Lan o kaçmış. Ben buradan çıkmam ha.
Arkaya gidiyor.
Kanka hadi çıkalım hadi.
Ben kazandım, ben çıkıyorum ama ahırda kalması gerekmiyor mu?
Tamam sen. Sera kazandı. Yok atma teptirecek bizi.
Sen yok, bir beş on dakika daha dur orada.
Yok kanka.
At
Geç geç.
Ya,
gelecek senin yanına.
Yok hayır.
hayır atmat gelmesin.
Aşkım
beş on dakika dur.
At çok büyük.
sen ahırda kaldın ya.
Yok ben kalmadım.
Beni korkutuyordun ya, hak ettim biraz.
Yendin. Tebrik ederim.
Ay ya boka sürmüştük yani.
Başının tacı.
Boka elletmiştin bana. <laughs> Niye yapıyorsun?
<laughs> O zaman aa, harbiden tuz gel.
Boka ellettin. E Atakan'ın üstüne at dedim bu bokları. Ben attım ya. Bakayım ağzına.
Aşkım. <laughs> Sen, sen var ya ne?
Ay. <laughs>
Gel bakayım şöyle atın yanına.
Hayır hayır.
Saçlarını ver. Isırır mı elimi?
Korktum bir an. Onun orada olduğunu unuttum.
Yemin et. Sevelim mi? Kafamı ısırır kafamı. Ben de bir sakin yaklaşayım şöyle. Lay lay ananı s**. Tam mısın yapma.
<laughs> Sen beni korkutuyordun video boyunca.
Hayvanı korkut.
<laughs> Video boyunca korkuttu kendi verdiği tepki. <laughs>
Bak. <laughs> Ay sevsene tamam ben gelmeyeceğim.
Sen sev, sen sev, sen sev.
Ben se Ay çok kızdırdın atı bak. Kızdı mı?
O zaten kızgın.
He tamam. Hadi sen sev. Yemin ederim ellemeyeceğim.
Aşkım sen sev.
Buradayım bak. İlk sen, ben korkuyorum.
Sen sev, bana ne? Ben, ben de korkuyorum.
Abi sen sevsene be.
Yapmaz bir şey.
Sen sev. Önce. Oha. Hadi sev.
Hayır ben korkarım.
Oradan çekeyim. Gel gel. Gel korkma.
Yok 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 yok.
<laughs> Sev. Hayır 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 hayır.
Hayır hayır hayır.
Yok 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 diyor.
Hayır hayır hayır.
Hayır isteme isteme.
Atakan hayır.
Hadi gidin.
Ya ben kaçayım ben.
Vallahi kork.
Aşkım kaç buradan. Aşkım kaç buradan.
En sakin at burada.
En sakin mi? En büyük o ya.
Biraz önce burada siz yokken neler yapıyordu bu?
Korkuyorsun.
Hmm.
Oh! <laughs>
Yıkılmadım, ayaktayım.
Elimin tersine denk geldi.
Ölüyorum. <laughs> Yok sevmem. Arkadaşlar yirmi dört saat videoların gelmesi istiyorsanız son çıkan kazanırların yani. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Yürü gidelim, at geliyor.